Üç boyutlu topoloji optimizasyonu için diğer bir kodumuz da yine slaytlardan bizim şu üstteki kodumuz aslında. Bu iki bin yirmi yılında önerilen bir kod ve bizim iki boyutlu topoloji optimizasyonu kullandığımız kodun üç boyuta genişletilmiş hali. Biraz daha kullanımı kolay geldi bana. O yüzden bunu kullanmanızı da öneriyorum. Bir önceki de güzel ama bu da hani bayağı avantajlı. Burada hani buraya girerseniz şurada sağda New doksan dokuz Line Optimize MATLAB kodu, zaten bunu göstermiştim. İki boyutlusunu göstermiştik daha önce. Üç boyutlu içinde şöyle bir örneği var mesela. Bunu yapabiliriz. Şimdi bunun kodunu açacağım ben. Bunun kodu da yine MATLAB üzerinden girersek. Şurada en üstteki iki D and üç D topopt diye new yazdığım kod aslında. Şurada. Bunun da makalesini de açalım öncelikle. Şimdi burada Top üç D yüz yirmi beş üç boyutlu çözüyor. Top doksan dokuz nerede iki boyutlu çözüyordu hatırlarsınız. Bir de şuradan buraya girip makalesine bakalım. Bunun makalesini bir göstermiştim daha önce. İşte Profesör Sigmund'un bir makalesi Ferrari ile beraber. Burada iki boyutlu kısmı detaylı anlatıyor. Üç boyutlu da bir örneği var. Onu göstereceğim. Şurada. Şöyle bir cantilever beam var yine. Arka tarafı fixlenmiş. Ön tarafından yük uygulanmış. Bunun domaini de kırk sekiz yirmi dört yirmi dört diye tanımlanmış. Demin Liu'nun kodunda hatırlarsanız otuz on iki idi. Bunda da kırk sekiz yirmi dört yirmi dört. Biraz daha fazla eleman var. Bir de web sitesinde galiba bunu da kolaylaştırmıştı. yirmi dört on iki on iki azaltmış onu da. kırk sekiz yirmi dört yirmi dörtten yirmi dört on iki on ikiye geçirmiş ki biraz daha hızlı görelim diye. Ben de bunu kullanacağım şimdi. Öncelikle hani direkt bunun kodunu kullanmak istiyorsanız yine şuradan kodunu açalım bir top üç D yüz yirmi beş. Bakın burada yine elastik modülü falan şurada tanımlıyor. Şurada son elemanları oluşturuyor. Biraz büyük bir matrisi var. Bir önceki kodda bunu fonksiyon olarak aşağı atmıştı, göstermemiştim. O yüzden gözükmüyordu. Burada direkt içinde olduğu için gözüküyor. Şuraya gelirsek kuvvetlere bakın şurada tanımlıyor yine. Maalesef içerisinde tanımladığı için çok fazla bunu değiştirme için çok kullanışlı değil bu kod. Ama bunu ben yine güncelledim, göstereceğim onu da size. Ve şurada da yine while loop'uyla optimizasyonu gerçekleştiriyor. İşte şurada S K'yı yine görüyorsunuz aslında, stiffness matrisini yoğunluklarla, penalization faktörle yine oluşturuyor. Ve şurada da işte bisection'la yeni x'leri oluşturuyor aslında. Volume fraction falan belirliyor. Türevleri şurada belirliyor. Filtrelemeye sokuyor. Yine aynı şeyleri yapıyor aslında. Farklı bir şey yok. Bunu da gösterim olarak I S O değerleriyle gösteriyor. Onu da göstereceğim birazdan. Bunun içindeyim şimdi ben. Şuraya direkt bunu kopyaladığımda bakın yirmi dört on iki on ikilik işte ha, filtre boyutu, işte pardon, volume fraction sıfır on iki almış. Penalization üç, filtre boyutta üçün karekökü almış. Şunlar da detaylı filtreleme şeyleri. Şu yüz iterasyon sayısı, iki de x'in değişme sayısı. Bunu enter'a basarsak Bakın, direkt iterasyonları başlattı ve bu şekilde isosurface'larla direkt gösterdiği bir süreç var. Bunun sonucunu oluşturuyor. Burada bakın, biraz daha büyük olmasına rağmen bunun eleman sayısı yine hızlı şekilde oluşturabiliyor ve söylediklerine göre literatürdeki diğer optimizasyon kodlarına göre, yani MATLAB'da çalışan, daha hızlı çalışan bir kod bu. Hakikaten de öyle. Hızlı şekilde bitirdi aslında. Bu şekilde bir optimizasyon sonucumuz oluşmuş oldu. Bakın. Böyle görebilirsiniz. Buradaki hani şeyler bizim Bezier yüzeylerle modellememiz için daha kolaylık sağlayabilir. Direkt nerelere yüzey eklememiz gerektiğini anlayabilirsiniz. Kırmızı mavi çok takılmayın. Aslında biraz renk farkı düzlemden dolayı. Farklı düzlemlerde farklı renk kullanmış. Hepsi de malzemenin olduğu yerleri gösteriyor aslında. Bu şekilde tamamladı. İşte compliance'ı düşürdü. Volume'u istediğimiz sayının altında tuttu gibi şeyleri yapıyor bu. Dediğim gibi burada işte yükleme ve sınır koşullarını yine arkası sabit, önü aşağıdan aşağıya e, yük olacak şekilde vermiş. O yüzden onun dışındakileri yapmanız için biraz karmaşık olan şu kod içeriğini güncelleme yapmanız lazım. Bunun yerine ben bunu yine modifiye ettim. Hani sizin de kolayca kullanabilmeniz için. Onu göstereceğim size birazdan bir sonraki videoda. Şimdi burada o zaman bu videoyu bir durduralım. Sonraki videoya geçelim.